Ay, gene mi buradayım ben ya? Ayıkken buradayım. Rüyadayken buradayım. Ay canına yandığımın bir kaçırılmadığım kalmıştı, o da oldu sonunda. Yok, bu beni karakola götürürse bülbül gibi şakıtırlar. Benim bir yolunu bulup buradan çıkmam lazım. Levye. Levye lan bu. Oy kurban olduğumun levyesi. Garibana eşeğini kaybettirip yeniden bulduran Rabbim. Yine geçtin kıyağını be. Şununla kapıyı açtım mıydı topuklarım. Hadi bakalım Yeliz.
Zeynep neler oluyor? Niye o evdeydiniz? Esin teyzeye ne oldu? Annen niye bu halde?
Neden gerçekten ilgileniyor gibi soruyorsun Emre?
Gerçekten ilgileniyorum çünkü.
Ya sen çift kişilikli misin? Bir bakıyorum dünyanın en düşünceli adamı, bir bakıyorum beni hakkımdaki iftiralara inanıp beni işimden attıracak kadar vicdansız bir adam. Ben senin ne zaman ne yapacağını gerçekten kestiremiyorum artık. Zaten mecbur kalmasam arabana da binmezdim, bunu sen de biliyorsun.
Zeynep, durumun tuhaflığını ben de farkındayım. Ama bazen dışarıdan gördüklerimiz aslında öyle olmayabiliyor.
Emre Allah aşkına. Zaten derdim başımdan aşkın. Senin saçmalıklarını dinleyecek halde değilim şu anda.
Zeynep bak, diğer durumları unut. Ben sadece size yardım etmek için.
Bize yardım etmek istiyorsan lütfen Bora'nın evine sür. Başka da soru sorma.
Niye Bora? O adama hala nasıl güvenebiliyorsun Zeynep?
Emre sen annemin halini görmüyor musun? Şu halde bile neyin sorgusu bu? Yardım etmeyeceksen bırak da inelim.
Tamam tamam. Götüreceğim.
Abi Esin bu. Ne yaptın kadına?
İnan bana çok isterdim Sado. Ama sebebi ben değilim. Sado, bana bak. Bu kadını al. Sedyeyle herkesin görebileceği bir yere koy. Gözün üzerinde olsun. Bak çok dikkatli ol.
Tamam abi, sen hiç merak etme.
En önemli yere atladım Sado. Gerekirse giy ekipmanları, ameliyata gir. Bu kadın ölmemeli. O ölürse sen de boşuna yaşama.
İyi de abi ben doktor muyum? Ben ne yapacağım ki?
Sado uzatma, ne diyorsam onu yap.
Tamam, tamam abi.
Hadi Yeliz. Hadi be kızım, yüzün yüzün kuyruğuna geldim be. Hadi.
Hay ben böyle şansın içine tüküreyim ya. Allah kahretsin, kaldım burada. Hapse tıkacak o Emre'den herif beni. Çürüyüp gideceğim burada ya.